Yürüyüşün öneminden birazcık bahsedelim. Her gün bir saat yürümek acaba size kaç kalori yaktırıyor? Dilerseniz e, şemamız var, onun üzerinden de bakabilirsiniz. Kiloya göre yaktığınız kaloriyi de aslında.
Kilo arttıkça kalori artar Çağla.
Yaktığımız kalori mi artıyor?
Artar. Evet, yani ağırlığınız arttıkça o süre içerisinde yaktığınız kalori artar.
He. Hmm. Hı hı.
Çünkü zannedildiğinin aksine ki fazla <laughs> kiloların metabolizması biraz vücudun kendi savunma sistemi nedeniyle daha yüksek çalışır. Yani bize gelirler.
Daha hmm. Makinesi onun daha mı büyük gibi?
Evet, hocam ben yüz kırk kiloyum ama metabolizmam çok iyi çalışıyormuş, niye kilo alıyorum? Kilo aldığın için metabolizman çok çalışıyor. Yani metabolizman yavaş çalışıyordu. Sen kilo alınca zavallı metabolizma biraz hızlanarak senden bu ağırlığından kurtulmaya çalışıyor. O bir avantaj ama kötü bir sorundan dolayı vücudun bir savunma silahı.
Savunması aynı zamanda.
Dolayısıyla yüksek kilo olan kişiler kas kayıpları, kas oranları düşük olsa bile yürüdükleri zaman düşük kilo olan kişilere göre, bakın burada yazmışlar, kırk beş kiloysanız yüz altmış kalori yakarken yüz kiloysanız üç yüz elli kaloriye çıkıyorsunuz.
Evet, evet gördü, evet. Sözü. Müthiş. Yani vücut daha fazla yoruluyor, daha fazla enerji harcıyor. Şimdi kilolu birinin yürüdüğünü düşünüp veya zayıf birinin yürüdüğüyle zayıf biri daha atik oluyor, daha çevik oluyor belki ama kilolu biri daha mı çok zorlanıyor hocam yürürken?
Evet, evet.
Daha fazla enerji harcıyor.
Bunun tam karşılığı biyolojik akıl. Biyo-, biyolojik akıl.
E nasıl?
Biyolojik akıl çok ciddi bir akıl.
Biyolojik akıl.
Yani süreçler içinde, zaman içinde olağanüstü kendine meziyetler elde eden, olağanüstü savunma mekanizmaları geliştiren bir bedene ve ruha sahibiz.
Hmm. Hmm.
Yani onun sayesinde biz aslında bu noktalara geldik.
Evet.
Yani bin yıl önceki insan değil, bugünkü insan.
Doğru, doğru.
E, dolayısıyla bu biyolojik aklın kıymetini de bilmemiz lazım.
E bir de bu kişiler arasında sonrasında yediği yiyeceklerle alakalı arasında kalori farkı da var. Yani kırk beş kişi, kırk beş kiloluk birisinin alacağı kaloriyle yüz kiloluk birisinin alacağı kalori arasında da değil mi oldukça fark var.
Bravo. Bravo. Tabii, tabii bir de şöyle bir fark da var Çağla. E, bu yüz kiloluk bir kişi yürüdüğü zaman e, kullan, yani, e, kullandığı kaslardan üretmek zorunda olduğu enerji biraz daha fazla. Bunu şöyle pratiğini söyleyeyim sana. Mesela şimdi önümüzdeki günlerde denize gidecek insanlarımız. Orada yüzecekler. Yüzerken yürümedeki kadar, hatta koşmadaki kadar çok kalori kaybetmek istiyorlarsa kollarına çırt çırt ağırlıklar var böyle yarım kiloluk, bir kiloluk, iki kiloluk bağlasınlar ayaklarına, öyle yüzsünler.
Ha. Ay, aman boyunuzu geçmeyin.
Yani e, ciddi bir şekilde enerji harcarsınız. Mesela ben yazın yürürken de, yüzerken de o ilave ağırlıktan faydalanıyorum. E, benim çok ciddi bir insülin direnci genetiğim var. Onunla mücadelede e, yediklerim kadar yaptıklarıma da dikkat etmek mecburiyetim var. O nedenle buradan biz izleyenlere söyleyelim. Mesela yürürken elinize iki tane e, bir litrelik su şişesi alın.
Minik dumbbell su. O bile
Onunla yürüyün. O birden sizin ağırlığınızı arttırdığı için aynı zamanda kol, kol kaslarınızı da fazla kullanmak zorunda kaldığınız için ilave kas grubu kullanıyorsunuz.
hmm.
E, yaptığı, harcadığınız kalori miktarını daha da arttırır.
Çok güzel. E, ama bu konuda mesela kalori konusu da dedi ki hocam, merak ediyorum. Yiyip üzerine yakmak için spor yapmak mı? Yoksa spor yaptıktan sonra kaybettiğimizi yerine koymak için sağlıklı yemek yemek mi? Ben mesela bunda hep kafam çok karışıyor.
İkisinin kombinasyonu Çağla. Yani kim olduğunuza bağlı. Bir kere aç bir spor yapmak, çok tok bir spor yapmak egzersizden beklediğinize bağlı. Kilo vermek istiyorsanız tabii ki açken yapın.
Hı.
Ama sağlık için tokken de yapabilirsiniz. Ama yemeğin hemen üstüne değil.
Ne yapabiliriz? E tabii kebap yiyip değil tabii de yani.
Ya sabah ama tabii tabii. Ama ama şunu bilelim.
Bir miktar.
Bir insanın yediklerini yaptıklarıyla ödemesi biraz zor. Onun için bir insanın yediklerini yaptıklarıyla ödemesi zor.
Bir de nasıl hocam? Hı hı. Nasıl?
Yani homidi gırtlak yediğiniz zaman günde dört saatte yürürseniz kocaman bir göbeğiniz olur. Bunu bilmeniz lazım.
Evet.
Hele homidi gırtlak yemeği fazla miktarda kalori içeren çok fazla şekerli unlu gıdalarla, kötü karbonhidratlarla doldurmuşsanız, hele bir de onların yağlılarıyla doldurmuşsanız, yani gittiniz, ben kordonda yürüyeceğim, İzmir'den bizi izleyenlere mesaj olsun.
Ödenmez. Oo, mis.
Kordonda yürüyeceğim, her gün bir saat iki saat yürüdüm, ondan sonra on tane de lokma yedim. Yürüme kardeşim, zahmet buyurma. Çünkü onu ödemen mümkün değil.
Ya da kumru falan yediğimizi düşünsenize, sucuklu falan.
Kumru neyse bir yere kadar, içinde biraz protein var ama o da biraz problem. Yani burada demek istediğim şey şu. E, gireni dengelemeden çıkanı e, ödeyemezsiniz. Yani benim klasik formülüm var. otuz sene öncesi kullandığım. Yediğinin yarısı yaptığının iki katı. Bu geçerli.
Hmm, hala geçerli.
O yediğinin yarısı olmazsa yaptığının dört katı da olsa aa, olmaz.
Evet, ödeyemeyeceğimiz e, şeyle borcun altına girmeyeceğiz.
Borcun altına girmeyeceksiniz.
Çok güzel söylediniz.
Aynı şey.
Peki, spor yaptıktan sonra sıcak mı yoksa soğuk duş mu almalıyız? Yani soğuk duşun aslında soğuk duş almanın ya da ılık duş aldıktan sonra son olarak soğuk duş yapmanın faydalarını bir konuşalım hocam.
Konuşan ilk başta söylediğimiz şey ama sen bir önce özetle istersen.
Bağışık Hemen özetliyorum.
Tamam.
Bağışıklık sistemini nasıl uyarıyor diye soracağım. Uyanıklığı artırır, evet. Soğuk algınlığını nasıl engelliyor? Antidepresyon hormonlarını uyarıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Zihni özgürleştiriyor. Bunu da soracağım. Cildi sıkılaştırıyor, evet. Ve saç dökülmesini önlüyor. Çoğu aslında kan dolaşımıyla alakalı. Bizim o sevmediğimiz işte konfor alanından çıktığımız soğuk suyla, evet aslında bu, değil mi?
Esas o. Esas o. Formez.
Evet.
Yani siz yani ekonomide soğuk duş, Fenerbahçe'ye soğuk duş falan gibi böyle ters söylediğiniz şeyler aslında ertesi hafta o maçı o takımın kazanacağını, o ekonomideki sıkıntının arkasından mükemmel bir gelişmenin geleceğinin işaretidir. Aynı şey bizim bedenimiz için de söz konusu.
Geçerli. Hmm.
Çok ısınmış, egzersiz ısınmış bir bedene siz buz gibi bir soğuk uygularsanız travması, travması yani o kadar etkili bir soğuk olması lazım. O vücut kendini çok daha çabuk yeniler. Onun için ünlü futbolcular mesela uzun böyle buz kanallarından geçerler maçtan sonra buralarına kadar suyun içinde yürürler ki o bacaklarında biriken toksinleri daha kolay atabilsinler ve vücuda hormezisle oradaki dolaşımı çok daha iyi hale getirsinler.
Yürürler değil mi? Evet, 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 evet.
Bu aynı zamanda gençleştirici etkisi olan bir şey. Onun için e, dört tane bizim bu e, e, şoklamamız var. Bir, aç kaldığınız zaman vücut hormezise girer. Yani kendini koruyacak yeni sistemler kurmayı düşünmeye başlar. Böyle hamidi gırtlak yiyenin metabolizması aptallaşır. Daha akıllı bir beden haline gelir. Yani ben nereden neyi kazanırım, nasıl akıllı bir...
Ona düşünme fırsatı mı buluyor açken, biz açken?
Tabii ki. Tabii ki aç bırakmak bir insanı, tek öğün beslenmek ya da oruç tutmak bu nedenle bir nevi konfor alanının dışına çıkmaktır.
Doğru.
Aktivitede yürürken koşmaya durmak, yürürken yokuş çıkmaya başlamak, yürürken birdenbire çok fazla uzvu hareket haline getirecek hareketlere dönüştürmek, yani yürümenin yoğunluğunu aralıklı bir şekilde artırmak, kaotik bir yürüme, kaotik bir egzersize geçmek de kaslarınızı kendine terbiye et.
Hmm.
Öyle her gün alıştığın gibi tıkı tık tıkı tık tıkı tık yürümekle bu iş kesin, kesinlikle Çağla.
Evet, uykuda uy- uykuda yürümek gibi oluyor. O sırada da vücut uykuda oluyor bence çünkü.
Aynı şekilde stresle Çağla. Her gün aynı rahatlığın içinde yaşarsanız bir süre sonra beyniniz paslanır. Ara sıra bir travma alacaksınız. Yani bir şeylerden korkacaksınız, bir şeylere üzüleceksiniz, bir şeylere kızacaksınız, bir şeylerden endişe edeceksiniz.
Hmm.
Ama bunun dozu önemli. Dozu art.
Duyguları yaşayacağız ama süreleri kısa olabilir.
Bravo. Var. Yani yemeği söyledik, egzersiz söyledik. Bu uykuda da söz konusu. Yani arada bir dört saat uyumanızın çok bir etkisi yok.
Hmm.
Çünkü uyku borcunu ödetir.
Evet. Hmm.
Ama dokuz saatten fazla uyuduğunuz zaman, geçen hafta konuştuk seninle, o da tıpkı çok uzun süreli az uyumak kadar tehlikeli.
Evet, evet. Tehlikeli.
Bu şey önemli, soğuk duş meselesi önemli.
Hı hı.
Söylediklerinin hepsi çok doğru.
Bu soğuk odaya giriliyor ya hocam mesela. O onunla giriyor ha.
Kriyo biraz riskli. Kriyo biraz riskli.
Kimler için riskli mesela? Ben girsem mi acaba diye düşünüyorum.
Şöyle, senin için bir şey olmaz. Ama benim için olabilir. Yani kalp damar hastalığım yok benim, tansiyonum yok benim. Tamam çok şükür ama bilmeden tansiyonu olan, bilmeden kalp damar, kimseye spalara gittikleri zaman abi bir tansiyonunu ölçeyim, böyle kalp damarlarında bir şey var mı bakayım, şekerim mekerim var mı bir kontrol edeyim diye yok.
Evet, hiç yok. Hmm.
Dolayısıyla kontrolsüz sıcakta saunada ölenler onun için maalesef ölüyor.
Evet, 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 o da tehlikeli.
Ya da kriyoda ölenler bu nedenle kaybediliyor. Her şeyin size uygun olanını bilene sorarak, danışarak veya deneyene en azından sorarak, bilgi alarak, en azından gittiğiniz o yerin resepsiyondaki genç hanımlar bile bu işi bilir, sormak lazım.
Evet, evet, bir. Bir de sıcak duşun sağlığa faydalarını hep konuşalım. Hep soğuk konuşuyoruz. Sıcak suda kaslarımızı gevşetiyor, bedenin gerilimini düşürüyor, migreni azaltıyor, gözenekleri açıyor ve cildi temizliyor. Şişkinliklerimizi azaltabilir, bunu sormak istiyorum. Endişeyi azaltabilir, ciltten toksinleri atıyor ve burun tıkanıklıklarına iyi geliyor o nem. Mesela sıcak e, endişeyi nasıl, sıcak duş endişeyi nasıl azaltıyor? Sakinleştirdiği için mi?
Sıcak endişeyi azaltıyor, şöyle azaltıyor, başlangıçta azaltıyor ama arkadan bir de soğuk duş yaparsanız endişe yerini mutluluğa bırakıyor. Yani biriken stresi sıcak, yani ben mesela sauna ve soğuk duş alışkanlığım var.
Ha.
Bunu haftanın belli günleri mutlaka yapmaya gayret ediyorum. Burada mesele şu, Çağla. E, siz evde işten geldiniz, gerginsiniz. İki seans onar dakikalık veya bir seans on beş dakikalık sauna yaptığınız zaman muazzam bir antistres etkisi var saunanın. Tabii ki terle attığınız ağır metaller, toksinler buna ilave. Ama arkadan bir soğuk duş yaptığınız zaman vagus uyarısı oluyor.
Evet.
Bu vagus uyarısı bir nevi size bedava yapılmış bir vagus masajı gibi size huzur, sükunet, rahatlık, hmm. görmezden gelme, yok sayma, önemsememe gibi bir takım avantajlar kazandırıyor. Ama şey güzel, cildi toksinlerden nasıl arındırıyor? Cildi genişletiyor gözeneklerini. Hatta saunaya falan girip çıktığınız zaman veya çok sıcaktan çıktığınız zaman bir, bir şekilde arkasından krem kullanın. Muazzam etki elde edersiniz.
Çünkü değil mi açık gözenekler?
Tabii, tabii biz mesela ağrı kesicileri verirken hep deriz ki burayı sıcak bir kompresle önce ısıtın, sonra kurulayıp gözenek genişlettikten sonra bu ağrı kesiciyi kullanın.
Biraz. Evet.
Buradan da söyleyelim, magnezyum yağı da çok ciddi bir ağrı kesici. Magnezyum yağı.
Hmm.
Yani illa bir kimyasal bir şey kullanmak zorunda değilsiniz ağrı kesmek için.
O sıcak kompres veya sıcak bir duştan sonra da o magnezyum yağını kullanabiliriz.
Muazzam etkiler. Masajınıza koydurabilirsiniz magnezyum yağınızı.
Bu son olarak bu soğuk duş evde eğer uygulayacaksak kendi kendimize ılık duştan sonra ne kadar sürsün o soğuğun şoku?
Sabah kalktınız.
Ben on beş saniye zor dayanıyorum da dur bakayım biraz kendim geliştireyim.
Çok önemli değil. Çağla, şimdi çok şey, çok şey aslında biz farkında varmadan yapıyoruz. Uyuştuğumuz zaman git yüzüne bir soğuk su çırp gel diyoruz ya. İşte o soğuk şey vagusu uyarıyor.
Niye?
Ya da ayılana gazoz, bayılana bilmem ne kolonya. O da aynı şey.
Ee, bir soğuk su iç.
O, bravo, soğuk yutmak. Hepsi vagusu uyarıyor. Bunu bilirim. Ama sabahleyin kalktın, bir soğuk bir sıcak duş yaptığın zaman arka arkaya o güne daha enerjik başlarsın. Eve geldin, imkanı var. Bir soğuk bir sıcak duş yaptın, stresten arınır, daha enerjik olursun. Ve tabii bu arada beden hijyeni açısından, özellikle koltuk altı kasık bölgesinin temizliği açısından da bizim toplum olarak bunu çok ciddiye almamız lazım, duş meselesini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.